Yine gece ve yine bölünmeyen sessizlik. Sarı ağaçlardan süzülen rüzgar kadar soğuk, yerlere dökülmüş yapraklar kadar dağınık ve kirli bir sokak lambası kadar yalnızım. Bu yokluğunun kaçıncı günü bilmiyorum ama ben varlığımın son demlerini yaşıyorum. Tükendim. Kimse bu kadar zor olacağını söylememişti. Herkes zaman demişti. Zaman sana unutturur her şeyi ama bilmiyorlar ki sen gittin ve zaman seninle durdu. Hala o kırılgan cuma akşamındayım. Hala hafta sonu için planlar yapıyorum. Hala tıraş olmak için pazar gecesini bekliyorum. Nasıl kurtulacağım bu döngüden, nasıl vazgeçeceğim bu şizofren aşktan? Yokluğunun çekilmez olduğu saatler bunlar. Arsız bir özlem ve adsız bir acı çöker üstüme. Nereden tutsam hayalini geceye karışır gözlerin. Şimdi yansa da içim bil ki bu ateşi sen yaktın. Kimse bakmazken gözlerimin içine gelip bir tek sen baktın. Şikayet değil haşa, olsa olsa hasretin kangren ettiği hislerin feryadıdır bu. Gündüz kurulan hayallerin gece kabusudur bu. Sevgimin nazarında beş kuruş etmez hiçbir acı, benzemez hiçbir şeye, sığmaz hiçbir kalıba. Çünkü ben başka sevdim seni. Çünkü ben aşkla sevdim seni. Ama sen sadece gittin. Peki sen böyle çekip gitmeyi nereden öğrendin? Nasıl küçülttün gözlerinde benim hayallerime bile sığmayan bu aşkı? Gel bana tekrar dön demiyorum. Fakat gel ve bana da öğret. Unutulmuş kalbime nasıl aşk filizlerini ektiysen gel ve ateşe ver tüm emeklerini.